Arkadaşlar Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar arkadaşlar bugün meyve tanıtımı dördüncü bölümü yapıyoruz ve başlayalım. Ve arkadaşlar başlayalım. Bugünkü meyve tanıtımımızda kumkat yiyoruz. Evet arkadaşlar kumkat yiyoruz. Adı kumkat. Yanlış anlamayın yani öyle kova, gidip kova, kova varsa gösterecek kovaya kum atıp yemek değil. Şak, şakaya kimse gülmedi, evet şu an tren gibi oldum. Evet. Trene dönüştüm diye. Neyse arkadaşlar e, neyse işte bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Meyve tanıtımı. Vallahi ka- kaç gündür ne zamandır böyle yapmıyoruz. En son ne zaman yapmıştım? Hatırlamıyorum bile. O kadar zamandır yapmadık. En son herhalde bilmiyorum. Ve arkadaşlar başlayalım. Yiyelim bakalım, tadalım. Bu arkadaşlar burada kabuğu yeniyormuş böyle şey gibi neydi? Ee, neydi? Bir tane şey var neydi? Neyse işte. Bak, yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir tadı var, size söyleyeyim. Ya, bu arada hepsini bir anda ağzına atmak gerekiyormuş. Bir daha yiyeyim mi? <laughs> Bak bu kez tam olmadı, dur. Şöyle arkadaşlar böyle bir böyle bir ekşimsi tatlı bir tadı var. Güzel mi güzel, ben bunun hepsini yiyebilirim. Güzel bir tadı var. Önerir miyim? on üzerinden kaç verdim diye soracak olursanız eğer on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Niye az? Çünkü küçük. Bir tık daha böyle Allah onu bir tık daha böyle yaratsa <laughs> şimdi Allah aşkına karışılmaz, öyle demeyelim. Neyse işte. on üzerinden sekiz buçuk vereyim, daha iyi olsun. sekiz buçuk. sekiz buçuk vermiştim değil mi zaten, aynen. Arkadaşlar sekiz buçuk verdim. Niye? Çünkü tatlı. Ama ekşi, ekşi de var. Böyle en başta bir yiyorsun tatlı güzel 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 gidiyor. Bir bak ekşiyor, sonra bir ekşilik geçiyor. Bir daha tadıyorum. Tadıyormuşum. Neyse arkadaşlar. Niye ben bunu böyle böyle yapıyorum? İkide bir. Böyle langırt topu gibi ya. Neyse. Arkadaşlar bence burada videonun sonuna geldim. Ben siz, ben siz beğenip abone olup bildirim like atıp yorum yapıp paylaşmayı, kanala gidip bütün videomu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.